Bugün sizlere bir premium hesap çekilişi yapacağız. Şöyle bir Minecraft premium hesap çekilişi, kurallar hile yapmak yok falan. Şu kadar kolay. Çok kolay bir şey. Çok çok ama çok kolay. İlk önce buna bir tıklıyoruz. Buradan işte bir dakika, bu ne? İşte buradan yine ilk önce kayıt oluyorsunuz. Ve atın işte. Bakın seviyorsunuz. Seçebilirsiniz işte. Ben şöyle yapıyorsunuz. Evet, bakın kanala hemen abone oldular. Günlük bonusunuzu alıyorsunuz. 10 şey. İşte şöyle yapıyorsunuz. İşte ben alamıyorum. O yüzden kendim şey alıyorum. Ondan sonra neden istiyorsunuz? Buradan işte tüm yerleri seçtiniz. Tatile gidiyorsunuz. Ha bu şey. Artık başka bir şey. İşte buradan MCSG için ya da GFT falan filan işte. MCSG için diyorum ben. İşte buradan alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık günün hesabı açısından. Ama alınca bir daha alamıyorsunuz zaten. Arkadaşlarını davet ediniz. Sonra mesela Facebook'ta paylaşıyorsunuz. Paylaşmıyorsunuz. Tıklayanlardan 5 lira 5 tane şey geliyor. İşte nasıl desem, işte ekstra işte bir bokumu geliyor işte. Ondan alıyorsunuz. Böyle bu kadar kolay. Yani bittiğinde 3 gün kaldı. Son 3 gün kaldı. Evet. Çok kolay yani premium çekiliş. Premium çekiliş kazananlara Minecraft premium hesap veriyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi yayınlar. İyi günler.